Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber 10 TL challenge yapmak için Migros'a geldik ve başlıyoruz. Ben market reyonundayım.
Ben geldim.
Şu Nestle'nin çikolatasını aldım. 3 liraydı bu.
Bir tane arkadaş.
1.15 bu kek ve şu Pico'dan aldım. Bu da 75 kuruştu. Bir tane de kola aldım. Bunun da fiyatı 2.85. Şu Pico'yu aldım. 75 kuruştu. Bu da 1.10. 3 lira. 2 lira ve 2.85.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de kendim başlıyorum. Kesinlikle bir tane Albeni alacağım. Albeni size. Bir tane şöyle bir Haribo'nun Rulette diye bir tane şeyi var. Onu alacağım. Ben de şimdi bir tane Coca-Cola nostalji şişesi aldım. Evet arkadaşlar, kısa bir özet çekersek bir tane Coca-Cola nostalji şişesi, bir tane Albeni, bir tane Haribo, bir tane 25 kuruşluk Petit ne istiyorum.
85, 8.85, 3.85, 9, 8.75. Şu an benim aklımdaki 25 kuruşum kaldı.
Nestle'nin beyaz çikolatasını aldım. Şimdilik daha. Evet arkadaşlar, biraz önce Migros'tan evimize vardık. Hem kalabalıktan dolayı hem maske taktığımızdan dolayı sizin sesimizi iyi aktaramadığımızı düşündük. Ama ben yeni videolardan size kesitler paylaşacağım. Şimdi sözü ablama veriyorum.
Öncelikle fişi gösteriyorum ben. 19'a 47 kuruş tuttu. Poşetle beraber. Aldıklarımızı göstereceğiz. Ben biskolata beni aldım. 2 liraydı. Bu Pico 75. Popkek 1.15'ti. Bu çikolata 3 lira. Bir de kola var. Bunu da 2.88 civar bir fiyat almıştım.
Evet arkadaşlar, ben bir tane Albeni, bir tane Eti Petito, bir tane de Nestle'nin beyaz çikolatasından aldım. Bir tane de Coca-Cola aldım arkadaşlar. Bu nostalji serisinin ablamın aldığının aynısından. Şimdi arkadaşlar oylamaya geçiyoruz.
Oylamayı da şu şekilde yaptık arkadaşlar. Aile üyelerimizden 10 kişiyi seçip onunla da aldığımız bu 10 lira challenge'ları gösterdik. Ve ikisinden de hangisinin daha güzel olduğunu seçmesini istedik.
Evet.
Ve 7'ye 3 şekilde benim aldıklarım kazandı. Yani challenge'ın kazananı ben oldum.
Ben nedenini şu şekilde görüyorum. Çünkü ben jelibon aldım. Hem annem şeyi de çok sevmiyor. Albeni'yi falan da çok sevmediğinden dolayı böyle bir yeniliği aldığımı düşünüyorum.
Bu tarz videolardan daha fazla istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, abone ol tuşunun yanından çan sesini aktif etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.